Selamlar arkadaşlar. Herkese mutlu yıllar, bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum öncelikle. iki bin yirmi dört yılının bize sağlık, bereket ve bol kazanç getirmesini diliyoruz. Bu şekilde videomuza başlayalım ve Luna Classic üstündeki beklentiler, Luna Classic iki bin yirmi dört üzerindeki etkiler, Bitcoin, Binance yakımları gibi seçeneklere ve fiyat değerlendirmesini sizlerle birlikte başlayalım. Videoyu geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yeni yılda hem kanalımızın büyümesi hem de bizlere motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini bekliyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuz bulunuyor. Buraya da katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilir. Soru ve önerilerinizi de bizlerle paylaşabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda bizler için kritik direnç seviyeleri olan üç sıfır on üç bin beş yüz direncine yakın seviyelerde devam ettiğini görüyoruz ve üç sıfır on üç bin beş yüz direncinin üzerinde tutunmasını temenni ediyoruz. üç sıfır on beş bin ve üç sıfır on yedi bin başta olmak üzere üç sıfır ikinin yakın vadeli bir hedef olduğunu söylesek de yine fiyatların aşağı yönlü gerilemesi, e, bizleri e, tabii ki panik havası içerisinde sürüklüyor. Özellikle üç sıfır on üç bin beş yüz değerinin altına düştüğü takdirde alarm çanlarının Luna Classic yatırımcıları için çalması beklenildiğini söyleyelim. Ve bu ay içerisinde açıklanacak genel kripto önemli verileriyle birlikte yine bir piyasada hareketlilik görme beklentimin olduğunu sizlere sunabilirim. Aynı şekilde baktığımızda dün gün içerisinde sıfır otuz sekiz dolarlara ulaşan U S T Classic yine ciddi oranda bir gerileme yaşayarak tekrardan sıfır otuz iki dolarlara kadar düşmüş durumda. Tabii ki bu sıfır otuz ikilere düşüyor ancak bizler için kritik noktada aynı şekilde U S T Classic'te sıfır otuz dolar bandı olduğunu söyleyelim ki sıfır otuz dolar bandının altına düşmesi bizler için yeniden bir alarm çanlarını çaldıracaktır. Hem Luna Classic kısmında hem de U S T Classic kısmında beklentiler bu yöndeyken Luna Classic yakımlarının detaylarına sizlerle birlikte bakalım. Luna Classic yakımlarına baktığımızda geçen ayki Binance yakımları karşımıza çıkıyor ve burada da neredeyse yedi milyarlık bir Luna Classic yakımı bir Aralık tarihinde karşımıza çıkmış. iki bin yirmi dört yılına girdik ve Binance desteğiyle birlikte bizlerin daha büyük yakımlar gerçekleşmesi bekleniliyor. Aynı şekilde U S T Classic arzının azalması ve stake oranındaki gelişmelerle uzun vadeli arz azaltma projelerinin detayları olarak karşımıza çıkarken bu grafik, bu açıklama ile sizlere bir paylaşım yapmak istiyorum. Binance yakımları bu ay ciddi oranda yüksek olması bekleniliyor. Geçen aya varan hacim artışına baktığımızda yine ciddi bir oran artışı söz konusu durumda. Binance'de Aralık ayında on altı nokta kırk beş trilyonluk Luna Classic işlemi yapıldığını ve bu dolaşımdaki arzın neredeyse üç katı olduğunu burada bizlere paylaşılmış. Fiyat hareketi, zincir üstü fayda, daha fazla inşaatçı, gelecek o kadar parlak ki gölgelik takmam gerekiyor açıklamaları karşımızda ve geçen ayda yedi milyara yakın bir Luna Classic yakımı gerçekleşmişken bu ayki hacmin daha fazla olduğu, Aralık ayı hacminin daha etkili bir şekilde rahat bir şekilde yedi milyarın üzerinde bir Luna Classic arzının yakılması bekleniliyor.
Bu da tabii ki bu ay sürprizlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Gelecek herhangi bir yakım açıklaması bugün içerisinde bizlerin karşısına çıkacağını düşünüyorum. Bu açıklama geldikten sonra da sizlere detayları paylaşacağız. iki bin yirmi dört yılı içerisinde kazançların su gibi aktığı ve kripto hayallerinin gerçeğe dönüştüğü merkezi olmayan bir para yılının yılıdır diyerekten bir açıklama var. Cüzdanlarınızın dolgun, alım satımlarınızın epik ve hold oyununuz güçlü olsun, kripto muhteşemliği dolu bir yıl şerefine diyerekten de Luna Classic, Terraport, U S T Classic yönündeki açıklamalar bizlerin karşısına çıkmış durumda. Luna Classic, U S T Classic, Terra Coin'indeki açıklamalarımız bu şekilde devam ederken Bitcoin kısmına bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de de yine kritik dirençlerden bir seviye olan kırk iki bin beş yüz direncine yakın bir seviyelerde Bitcoin fiyatlarını görebiliyoruz sizlerle. İki farklı senaryonun gündemde olduğunu söylemiştik. kırk iki bin bandının altına düştüğü takdirde kırk bin ve bunun üstüne çıktığı takdirde de elli bin üstü senaryolara karşımıza çıkabilecek gelişmeleri paylaşmıştık. Bu süreç içerisinde tabii ki yine S E C, A B D ve Fed tarafından gelecek herhangi bir açıklamanın bizlere etkisi olacaktır. Bizim hedefimiz tabii iki bin yirmi dört yılındaki özellikle Spot Bitcoin E T F Ocak ayının ilk yarısında onaylanması bekleniliyor. Bu onay ile birlikte de yine bir piyasa hareketliliği kırk beş bin ilk hedefli elli bin üstü senaryonda gerçekleşmesini bizler hedefliyoruz arkadaşlar. Ancak sıkı bir şekilde kripto paraları da takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yılınız kutlu olsun, bol kazançlı olsun diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.